Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Siren Kafa TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar. Bakalım sabah oldu, öylesine izliyorum yani. Bir dakika. Ha, TikTok video sesi remix'i de birazdan dinleriz. En son bu olabilir mi? Bu benim şunun kanalında da abone olun. Ben takipçilerim de ona gitsin.
Make sure you like and subscribe. Otherwise Siren Head comes to your house.
Of diyor bak. Allah, bu gerçek mi lan? Bismillah. Böyle bir şey yani Türkiye'de imkansız. O ne lan? Bu normal siren kafa değil. Bu normal siren kafa değil, büyücü siren kafa.
We weten heel vaak, echt waar, dat de Siren Head hier altijd langskomt.
Ses çok var.
Maar wat doet hij nou in mijn bloedeigen straat? Even for real. En no way, het komt de beer aan.
Aha.
What the heck? <laughs> Die beer gaat te pakken zeker, of niet?
Ses çok var. Hadi kısayım da. Allah'ım ya. Fortnite dansı yapıyor adam ya. Siren kafa pardon. Ama bak bu görüntüler işte çok korkunç. Büyücü vs sirene at. Vur hadi vur hadi. Of. Bak büyücü nasıl dalıyor, bak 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 bak. Allah. Onu bıraktı, adama saldırıyor.
Oh my god guys, I'm walking outside right now and this is freaking insane. So, I see the Siren Head again. He is dancing in the middle of this field.
Tam Fortnite dansı yapıyor.
Okay guys, I'm walking outside in this park today and wow, I saw Siren Head again and I'm behind a tree, but what is going on there?
Bunun elleri, ayakları bunun çubuk ya. Nasıl duruyor? Bu ne lan?
I see there's
Bal kabağı. Olsa da yesek keşke.
Guys, guys, guys! Siren Head is achter me aangekomen, guys. Kijk mijn handen.
Bak like Scoober. Atıyorsunuz aşağıdan.
Wow, dude, Siren Head kwam net achter ons aan. Hoe dan?
İn aşağı at. %100 bence. Bu video için bir 100 aboneyi bir çıkalım. Çok güzel bir şey yapacağım 100 abonede.
Holy shit, ik zie Siren Head hier in de verte staan, mensen. What the heck, staat hij daar stil? Nee, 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 hij komt hier naartoe. Nee, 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 nee.
Oha.
Nee. Oh my god, guys, Siren Head is looking for us.
Bu da benim uzun saçlarım gibi birisi.
There he is. Everyone is taking pictures of the Siren Head.
%100.
No, not the Siren Head.
Yani. Normal değil mi ya? Bakar mısınız şuna? Gerçek olamaz yani.
Shit.
Olamaz.
Siren Head. Kut. Hij heeft me al gezien.
Ananı. Hadi dansa başlayalım o zaman. Onun için abone ol yazacağım. Abone ol. Ama bak bu görüntü gerçekse bence. Bakalım buna ne yapacak adam. Allah. Oha. Oha. He, Siren Head nerede? Onlar ağacın içinde onu bulamaz. Oha. Nasıl geliyor ya şehre? Ben bu sıran kafadan korkuyorum. İstanbul'a gelirse yandık yani. Bizi yer. Ya ben korkuyorum. Kaç dakika? 6 dakika. Uzun sürüyor ama ya yüklenmesi. 2 ay sürüyor. <laughs> Şaka şaka. Oha. Lan nasıl geliyor? Aa, hayret kaldım. Bu gerçek bence %100. Çünkü yankılanma.
Oh my god, guys, ik weet niet of jullie het kunnen zien.
Şu görüntüye bir bakar mısınız ya? Bir dakika.
Siren Head is daar, gasten. No way.
Nerede oydu? Bir dakika. Şu görüntüye bir bakar mısınız? Yandık yani bu varsa. Bak bak bak, gelişine bak bak. Ağaçların arasını yıka yıka geliyor.
Oh my god, guys, ik weet niet of jullie het kunnen zien.
Bunu izlemiştik zaten.
Maar daarachter Siren Head is daar, gasten.
Ben biliyorum bakın. Şey, bulutlar gözüküyor.
No way.
Orada olmuş.
Dit is super eng, maar Siren Head is niet alleen daar blijkbaar.
Ben de %100 yok arkadaşlar.
Ik zie daar
Buna inanmadım.
Wat? Oh my god.
Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> En arkadaki hareket ediyor.
Guys, guys, guys.
Oh my god, dit ga je niet menen. Oh my god, oh my god, Siren Head is daar.
Bu gerçekse eğer.
Oh my god, ik heb gewoon niet verwacht, mensen. Ik heb hem gelukkig kunnen vastleggen. What the freak? Did we lose him? What?
Oha, sesler.
Heck guys, ik zie Siren Head er opnieuw aankomen hier zo.
Hack ne ya?
En ik zie ook in de verte Slenderman.
Hack guys. Slenderman adamım benim.
Siren Head komt steeds dichterbij. What the heck?
O daldı.
Wow, Slenderman staat hier ineens.
Böyle.
Holy shit. Siren Head is niet alleen, Monster Cat is daar ook.
Oha. Şu görüntüyü.
Monster Cat valt er gewoon
Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Ben zaten videodan sonra ben tekrardan izleyeceğim bunu. Görüşürüz. Aşağıya hemen in. Like at, abone olmayı unutma. Gece gece sizin için video... Yani sabah sabah sizin için video çekiyorum ya. Bay bay. 23 abone özel. Unutma. Din.